Zamandı. Cengiz Kurtoğlu adında bir delikanlı vardı. Yaşamak düşmüştü payına. Bir de şarkılar ve İstanbul. Kalbi de sesi gibi yeni başlayanlar için aşk, ayrılanlar için bir yara bandıydı. Evet, bir Cengiz Kurtoğlu vardı, başka da yoktu. Gerçek bir efsane ya da efsane ve gerçek. Bir Cengiz Kurtoğlu vardı işte. O söyledikçe sevdalı martılar uçar, gidilmeyen, görülmeyen köylere kadar şarkılarını taşırlardı. Evet, bir Cengiz Kurtoğlu vardı. Ağlattığı kadar ağlar ve nedense gözyaşlarına şarkılarını sarardı. Biz görmezdik ağladığını, delikanlı adamdı. Delikanlı içine ağlar, dışına gülümseyerek yağardı. Pankart pankart şarkıları kah aşkın bahçesinde, kah yalnızlığın kapı ağzında dalgalanırdı. Şarkıcı deyip geçtiklerinizden değil, o bir milattı. Üstelik Cengiz Kurtoğlu ne şan şöhret ne para pul rüzgarına kapıldı. Önce şarkıların babası oldu, sonra çocuklarının. Hem şarkılara gönlünü ver, hem baba ol. Hem delikanlı bir eş, hem de şaşalı rüzgara karşı yıllarca ayakta dur. Bunu ancak Cengiz Kurtoğlu yapardı, yaptı da. Geçen yüzyıldan birçok şey kalmadı. Hatta aşklar bile satılığa çıktı. Eskiciler öldüğü için olsa gerek pek alıcısı kalmadı. Ama Cengiz Kurtoğlu, yok yok Cengiz Baba ya da delikanlı Cengiz. Hayır hayır, Karadeniz'in yağmur yürekli yiğidi ya da aşk ve ayrılık şarkılarının piri. Hatta şarkıları yaşayan, şarkıları yaşatan, ağlatan, gülümseten ama beşikten mezara kendini dinleten bir Cengiz Kurtoğlu kaldı. Eski zamanlardan bir zamandı. Bir Cengiz Kurtoğlu vardı. Modern zamanlara da yağdı, yağdı, yağdı. Bize de onun sesiyle bir yaz yağmuru altındaymış gibi hep ıslanmak kaldı. Mişli geçmiş zamanlardan şimdiki zamana, oradan da gelecek zamana bir Cengiz Kurtoğlu kaldı. Artvin dolaylarından hiç ama hiç değişmeyen bir yiğit kaldı. Bir yiğit kaldı, bir yiğit kaldı.